Bunu ilk kez göreceksin. Dünyanın yörüngesindeki gizemli cisim ne? Dünyanın yörüngesinde dolaşan, kimseye ait olmayan gizemli bir cisim. NASA'nın bile tam olarak açıklayamadığı bir fenomen. Peki bu şey gerçekten on üç bin yıldır uzayda mı? Yoksa sadece bir şehir efsanesi mi? İşte Kara Şövalye Uydusu'nun esrarengiz hikayesi. Her şey bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Nikola Tesla'nın laboratuvarında başladı. Tesla, uzaydan gelen garip radyo sinyalleri aldığını iddia ediyordu. O dönemde bu sinyallerin kaynağı bilinmiyordu. Ancak Tesla bunun dünya dışı bir varlıktan geldiğine inanıyordu. Yıllar sonra bin dokuz yüz yirmilerde bazı radyo operatörleri de benzer sinyaller aldıklarını bildirdi. Ardından bin dokuz yüz elli dörtte gazetelerde büyük bir iddia ortaya atıldı. Dünyanın yörüngesinde hiçbir ülkeye ait olmayan gizemli bir uydu dolaşıyordu. bin dokuz yüz altmışlarda Amerikan Savunma Bakanlığı, yörüngede kimseye ait olmayan bir nesne tespit ettiğini duyurdu. NASA bunu açıklamakta zorlanıyordu. bin dokuz yüz doksan sekizde uzay mekiği Endeavour'un astronotları dünya yörüngesinde dönen garip bir cisim görüntüledi. NASA bunun uzaydan düşen bir enkaz olduğunu söyledi. Ancak komplo teorisyenleri ikna olmamıştı. Onlara göre bu, yıllardır bahsedilen Kara Şövalye uydusuydu. Peki bu uydu gerçekten var mı? Yoksa tüm bunlar bir yanlış anlaşılmadan mı ibaret? Bilim insanları Kara Şövalye'nin aslında eski bir termal battaniye olduğunu söylüyor. Ancak uzaydan gelen tuhaf sinyallerin sırrı hala çözülebilmiş değil. Gerçek ne olursa olsun bu gizem yörüngede dolaşmaya devam ediyor. Belki de bir gün Kara Şövalye uydusunun sırrı nihayet çözülecek ya da belki bazı sırlar sonsuza kadar karanlıkta kalmaya mahkumdur. Peki sen ne düşünüyorsun? Bu uydu gerçekten var mı yoksa sadece bir efsane mi? Yorumlarda fikrini paylaş.